Bak bir bu var, bir de... Heh. Kader bu nasıl?
Ay çok güzel ya. Yani 60 yaşındaki bir kadın için çok güzel. Abla ötekini giyer misin lütfen?
Ya Kader bu olmaz. Baksana bu çok açık.
Ah be ablacığım. Biraz dişi o. Dişi.
Üf, Kader ya. Ya ne dişisi? Ben kedi miyim?
Neyse. Zaten bu gece neye giydiğinin pek önemi yok. Çünkü Kemal sana sırılsıklama aşık ya. Abla, siz kesinlikle evleneceksiniz ya.
Kader yok canım. Hem ya bunları düşünmek için daha çok erken.
Kardeşim söylemişti dersin.
Efendim.
Sevgi Hanım, ben Zühre Kozan.
Bir saniye bekler misiniz? Ben içeri geçeyim, daha rahat konuşuruz. Buyurun, dinliyorum sizi.
Dün görüştüğümüz meseleyi sormak için aramıştım. Kızınızla konuşabildiniz mi?
Bakın Zühre Hanım. Kızımın mutsuzluğunu ben de istemem, emin olun. En kısa zamanda konuşacağım kendisiyle, içiniz rahat olsun. Ama bir işe yarar mı bilmem.
Yaramak zorunda. Lütfen bu meseleyi konuşup halledin. İyi günler.
Ya anneciğim bir bakar mısın ha? Nasıl olmuş sence?
Ya ablacığım olmadı işte. Bu çocuk zengin zengin, ona göre giyinmen lazım.
Anne sen söyle nasıl olmuş?
Bilmiyorum, ben anlamam.
Ay abla, arabası nasıldı onun öyle? Evleri de kesin saray yavrusu gibidir. Nazoş anlatıp duruyordu ya.
Kader, evi de arabası da beni ilgilendirmiyor, tamam mı?
Ay nasıl ilgilendirmiyor çocuk zengin zengin.
Kader yeter.
Ay abla, başına talih kuşu kondu. Ay siz kesinlikle evleneceksiniz. Ve sen o evde yaşayacaksın.
Kader kes artık.
Ya ama düşünsenize şu zenginliği ya. Bunların kesin evlerinde havuzları da vardır. Abla bak her gün sendeyim. Hayatımız kurtulacak ya.
Yeter dedim, kes!
Anne, ne yaptın sen ha? Kader şaka yapıyordu.
Yapmayacak Bahar. Bu evdeki herkes gibi o da kim olduğunu bilecek, kabul edecek. Biz nereden zengin olacağız ha? Onun özendiği gibi öyle lüks hayatlar falan yaşayamayız. Kimsenin parası bize yaramaz, anladın mı? Öyle para için, pul için de kimsenin kulu kölesi maskarası olamayız.
Anne, ne diyorsun sen?
Biz kimiz, onlar kim be? Soksun bunu kafasına, biz onların dengi değiliz.
Kader. İstemeden yaptı ablacığım. Birdenbire oldu. Yani bilirsin. Annem böyle şeyler yapmaz.
Ben ne dedim ki şimdi? Başkasına sinirleniyor. Hıncını benden alıyor.
Kader. Annem, özür dilerim. Ben seni üzmek ister miyim hiç? Gözümden sakınıyorum. Affet ne olur. Kıyamam annem. Kıyamam.
Aman, ağlamayalım artık ya. Sen şimdi beni öp. Ben de seni öpeyim. Barıştık. Daha fazla böyle dramatik sahneler kaldıramayacağım. Abla hadi kalk kalk. Geç kalacağım, makyajını yapalım.
Ay anne var ya, senin bu kızın gerçekten deli. Ya şu hale bak. Ya az önce ağlıyordu, şimdi gülüyor.
Hadi hadi otur otur.